Güneşin akşam hüzünle battığı, karşıdaki karlı dağlar yalnız. Düşen yaprak, esen rüzgar yalnız. İnsanda ölümün yalnızlığı, yalnız düşünceler paramparça. Yalnız hatıralar kırık dökük. Yalnızlık zor, yalnızlık büyük. İnsanın yalnızlığı bambaşka. Dünyada yalnız olmayan ne var? Yer altında ölüler, gökte yıldız, denizlerde yelkenliler yalnız ve insan yalnız tanrılar kadar. Üzerinde ümitle yaşadığımız dünyaya sığmıyor yalnızlığımız.